İz Televizyonu'ndan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben Nil Kahramanoğlu. Gündem Özel'le karşınızdayız. Bugün üç Mayıs Dünya Basın Özgürlüğü Günü. Ee, Türkiye'nin halini, gazetecilerin durumunu, medya sektörünü konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş konuğumuz. Ee, Sayın Durmuş, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bugün Türkiye Gazeteciler Sendikası olarak da bir rapor hazırladınız Dünya Basın Özgürlüğü ile şey günüyle ilgili. Türkiye yüz seksen ülke arasında yüz elli dokuzuncu sırada yer almış. Böyle istikrarlı bir düşüş ve kötüye gitme hali var. Bu durumdan gazetecilerde gazeteciler nasıl etkileniyor bu kötü gidişattan? Bunları konuşalım istiyoruz. Raporun içeriğine geçmeden, yine böyle çok çarpıcı veriler var. İçeriğine geçmeden e, neleri baz aldığınızı konuşarak başlasak daha iyi olur. E, yani bu raporun içeriğinde neler yer alıyor birazcık konuşalım istiyorum açıkçası.
Ee, öncelikle e, bütün gazetecilerin Dünya Basın Özgürlüğü Günü kutlu olsun. Türkiye'de her ne kadar kutlanacak bir gün olmasa da e, en azından bir mücadele günü olarak e, ifade etmek gerekiyor üç Mayıs'ı. E, raporumuz biz e, altı yıldır düzenli olarak çıkardığımız e, Basın Özgürlüğü raporu e, en temelde hukuk birimimizin ve e, örgütlenme departmanımızın e, ortak hazırladığı bir e, çalışma. E, bir yıl içerisinde e, basın özgürlüğü ihlallerini raporlayarak e, ve e, medya işkolunda, basın işkolunda yaşanan e, sendikalaşmadan işten atmalara, ekonomik tabloya kadar e, bütün bunları raporlayarak, notlarını alarak e, hazırlanan bir rapor. Aslında bir yıllık bir e, emeğin ürünü bu. E, bütün davaları izlemek, bütün gazetecilerin iddianamelerini okumak, e, gözaltına alındıklarında e, onların yanına karakola gitmek, e, işte davalarını üstlenmek e, ya da sendikalaşma girişiminde bulunduklarında e, sendika olarak yanlarında olmak, e, işten atıldıklarında e, yanlarında olmak, davalarını açmak gibi e, bir e, sürecin içerisinden geçiyoruz. E, bütün yaşanan ihlalleri tek tek kalem kalem not ed- ediyoruz. E, RTÜK, Basın İlan Kurumu gibi e, kuruluşların verdiği cezaları e, sıralıyoruz. E, bu e, raporumuzda geçtiğimiz yıllardan farklı olarak birkaç farklı e, başlık var. Aslında şöyle e, ifade etmeye edeyim. E, biz her yıl e, basın özgürlüğü raporunu yayınlamadan önce ekibimizle bir araya gelip bir tema belirliyoruz. Hani bu yılın e, teması ne olsun diye. E, bu sene e, yani bir hafta on gün içerisinde basın özgürlüğü raporumuzun teması dört defa değişti. E, neden bu oluyor? Aslında bu ülkede gazetecilere yönelik sadece yargılama yok. E, gazetecilere yönelik sadece gözaltı yok, sadece tutuklama yok. E, ya da ülkedeki genel demokrasi e, kavgasının dışında değil gazeteciler. E, dolayısıyla biraz e, çok başlıklı bir e, rapor oldu bu yıl rapor. E, basın özgürlüğü ihlalleri var, e, emek ihlalleri var, e, cezaevinden e, bulunan meslektaşlarımızın mektupları var. E, işte e, Google bir algoritma değişikliği yaptı e, ve bu algoritma değişikliği nedeniyle özellikle internet basınının çok ciddi sıkıntılar yaşadılar. E, ziyaretçi sayısında ciddi anlamda geriye düşüşler yaşandı. O dahi bu e, raporumuzun bir konusu. E, hani bütün ülkenin gündemi e, oldu. on dokuz Mart'ta e, Ekrem İmamoğlu'nun tutup gözaltına alıp tutuklanmasıyla başlayan ve bütün ülkeye yayılan e, Saraçhane eylemlerinin e, medya açısından tablosu e, bu raporun içerisinde var.
Bunların hepsinin detaylarını soracağım ama birazcık da içeriğine böyle dair e, verileri e, paylaşmanızı isteyeceğim.
Evet.
E, tutuklu gazeteciler, gözaltına alınan gazeteciler, medya kuruluşlarına verilen cezalar vesaire, böyle çok fazla madde var. Böyle çarpıcı olanlarına değinirseniz en azından daha somut e, örnekler de vermiş olabiliriz.
E, evet, yani üzülerek söylemek gerekiyor ki maalesef dolu dolu bir rapor e, var. Yani biz bu raporun aslında dolu olmasını istemiyoruz ama maalesef e, geçtiğimiz yıl içerisinde o kadar çok yaşa- şey yaşandı ki gazeteciler üzerinde maalesef rapor dolu. E, bir yıl içerisinde yirmi dokuz gazeteci cezaevine girdi. Bugün hala on sekiz gazeteci e, cezaevinde.
Hı hı.
E, yüz gazeteciler hakkında yüz on üç soruşturma açıldı. E, yüz yirmi üç gözaltı uygulandı. doksan gazeteciye ifadeye çağrıldı.
E, yine son bir yılda e, iki yüz on iki davada üç yüz on bir gazeteci yargılandı. Yani oranlamaya baktığımızda bu e, medya sektörünün yüzde onunun e, ya da işte yüzde sekiz dokuzunun e, mahkeme karşısına çıktığı anlamına geliyor. E, yine e, bu yargılamalardan yüzde doksan altısı e, ceza yargılaması, on altısı tazminat talepli davaydı.
Hı hı.
E, üç yüz gazeteci ceza davalarında e, on bir gazeteci ve dört kurum ise özel hukuk davalarında hakim karşısına çıktı. Toplam gazeteciler için yüz otuz yedi yıl e, yirmi üç gün hapis cezası kararı çıktı. elli yedi gazeteci beraat etti. E, toplamda e, yüz altmış bir bin dokuz yüz seksen lira gazetecilere para cezası e, kesildi. E, yani çok aslında alışık olmadığımız bir şeydi ama bu sene çok karşımıza çıktı. E, konutu terk etmeme, e, adli kontrollü e, gazetecilere cezalar çıktı.
Hı hı.
E, altı gazeteci e, konutunu terk etmeme, ev hapsine e, mahkum edildi. Yani bu aslında şunu e, getiriyor bizlere. Gazeteciyi e, haberden, haber merkezinden, haberin kaynağından uzaklaştırma anlamına geliyor. E, biz yine hatırlar e, izleyicilerimiz, dezenformasyon yasası iki bin ikide gündeme geldiğinde e, çok itiraz etmiştik. Bu yasa basın özgürlüğüne ciddi bir saldırı e, getirecek diye.
Hı hı.
E, o zaman çok iyi hatırlıyorum. E, mecliste de e, özellikle A K P milletvekilleri, ya bu gazetecilerle ilgili e, bir kanun değil, merak etmeyin bu gazetecileri etkilemeyecek e, demişlerdi. iki bin ikiden iki bin yirmi beş Nisan ayına kadar altmış yedi gazeteci hakkında dezenformasyon yaptığı suçlamasıyla e, seksen beş soruşturma açıldı. Ee, sadece bu yasa gerekçe gösterilerek on beş gazeteci gözaltına alındı, dört gazeteci tutuklandı. Ee, yine şu anda da gündemde olan e, siber güvenlik yasası da e, benzer e, düzenlemelerle gazetecilere gözdağı e, verecek gibi gözüküyor. E, bu sene e, yani bir yıl içerisinde elli altı gazeteci fiziksel saldırıya uğradı. E, doksan gazeteci sözlü olarak tehdit edildi. Ee, yine RTÜK tarafından e, toplamda basın yayın kuruluşlarına elli dokuz ayrı idari para cezası çıktı. E, bu toplamda seksen yedi milyon T L'lik bir cezadan bahsediyoruz. E, yani bir yılda e, RTÜK televizyon kanallarına seksen yedi milyon lira para cezası kesti. E, bu da zaten biliyorsunuz ağırlıkla e, muhalif medya kuruluşlarına, zaten ekonomik sıkıntısı, sıkıntı içerisinde olan kuruluşlara yönelik cezalardı.
Hı hı. Hı hı.
E, yine Sözcü Televizyonu on gün boyunca kapatıldı. E, Açık Radyo'nun e, karasal yayını e, lisansı iptal edildi.
Hı hı.
E, ve otuz yıllık e, kuruluş e, yani şu anda yayın hayatına son verdi. İnternetten yayıncılık yapmaya devam ediyor. E, bu e, basın özgürlüğüne yönelik e, şunları da ifade etmem gerekiyor. Saraçhane eylemleri sırasında e, onun için ayrı bir başlık açtık.
Evet, ben de onu da soracaktım.
E, evet.
Yani hani e, bir önceki yıldan farklı olarak e, böyle farklı başlıklar, bölümler var. Onlardan birisi de bu Saraçhane protestoları e, sırasında yaşananlar, özellikle işte gazeteciler açısından e, sonuçları.
Evet.
E, hani ona dair de böyle çarpıcı e, veriler var. Onlardan da bahsedin isterim.
Ee, evet, e, Saraçhane eylemleri, yani daha doğrusu Ekrem İmamoğlu gözaltına alındığında tam kırk dört saat bant daraltma yapıldı ve insanlar internete ulaşamadılar.
Hı hı.
Ee, bu eylemler sırasında e, on üç gazeteci polis tarafından darp edildi. E, on dört gazeteci hakkında gözaltı kararı verildi, yedi gazeteci tutuklandı. E, canlı yayınlara yine e, müdahale edildi. E, RTÜK üst sınırdan e, para cezası kesti. E, B B C muhabiri e, sınır dışı edildi. Birçok gazetecinin ve haber sitesinin e, internet erişimi engellendi. E, bu sadece Saraçhane tablosu. Yani totalde yirmi günlük bir e, sürecin e, gazetecilere yansıması buydu. E, yine e, bu yılki basın özgürlüğü raporumuzda e, bahsetmiştim. E, cezaevinden meslektaşlarımızın mektupları e, var. E, Elif Akgül, e, Ercüment Akdeniz, e, Vedat Öğünç e, mektuplarıyla basın özgürlüğüne, cezaevinden basın özgürlüğü bakışı nasıl, Türkiye'de basın özgürlüğü ne durumda diye mektupları yine burada yer alıyor. E, ilginç, bunu söylemek e, gerekiyor. E, yine cezaevindeki e, meslektaşımız Öznur Değer'den e, sendikamızın bir mektup talebi olmuştu.
Hı hı.
E, ancak onun mektubunu yayınlayamadık. E, Erzincan cezaevinde e, kalıyor. E, gerekçe e, yayınlayamamızın nedeni mektubun bize ulaşamaması oldu. E, çünkü cezaevi e, yönetimi mektubun e, uygun bulmadığı için e, bize ulaşmasını engelledi. E, yani içeri girdiğinizde de sansüre uğramaya devam ediyorsunuz gazeteciler olarak.
E, anketimizin, e, yani raporumuzun bir diğer parçası e, üyelerimiz içerisinde bir anket çalışması e, gerçekleştirdik. Hem toplu iş sözleşmesi imzaladığımız iş yerlerindeki üyelerimizle hem imzalamadığımız e, üyelerimizle e, gazetecilerin yarısı kendini yoksul hissediyor.
Evet, ekonomik açıdan nasıl, yani basın özgürlüğü açısından sıraladınız yaşanan sıkıntıları, problemleri.
E, neredeyse tamamı.
E, gazeteciler böyle işsizlik, güvencesizlik ve ekonomik belirsizlik kıskacı e, altına alınmış durumda. Ekonomik ve sosyal düzey anketiyle sanırım bu e, dediğiniz e, sonuçlara ulaştınız.
Evet.
Orada da e, gazetecilerin böyle halini, ahvalini ortaya koyan bir sonuç ortaya çıkmış açıkçası e, baktığımda.
Evet.
E, neler olduğunu paylaşırsınız.
E, yani aslında üzücü bir durum. E, sektör olarak üzücü bir durum. E, çünkü gazetecilerin yarısı kendini yoksul hissediyor. E, neredeyse tamamı e, geçen yıla göre alım gücünün düştüğünü e, ifade ediyor. E, büyük çoğunluğu ek iş yapmıyor ama fırsatını bulsalar ek iş yapacakların sayısı oldukça fazla. E, neredeyse e, yarısından fazlası ek iş yapmak istiyor ama bulamadığı için yapamıyor. E, işsizlik endişesi e, sektörün tamamında çok ciddi oranda. E, mesela ilginç bir veri, e, ankete katılan e, gazetecilerin üçte biri kredi kartının e, asgarisini dahi yatıramıyor. E, ve yine en çarpıcı olanlardan birisi de e, gazetecilerin büyük bir çoğunluğu e, daha iyi bir iş bulursa mesleği bırakmaya hazır. E, aslında bizim için e, en korkutucu tablo e, mesleği bırakmaya hazır bir gazeteci e, profili var şu anda gazetecilik yapan. E, yani şunları ifade etmekte e, fayda var. E, biz sendik olarak hem basın özgürlüğü hem de gazetecilerin ekonomik ve özlük hakları için e, mücadele ediyoruz, e, kavga veriyoruz. E, bir ülkede basın özgürlüğü yoksa ekonomik mücadelenin de sınırları var. E, işte bir ülkede basın özgürlüğü yoksa, demokrasi yoksa e, otuz yıl önce aldığınız diplomanın da iptali e, söz konusu olabiliyor. E, ya da seçildiğiniz bir makamın ortadan kalkması da e, söz konusu olabiliyor. İşte bu yüzden e, demokrasiye ve basın özgürlüğüne Türkiye toplumunun, sadece gazetecilerin değil, e, tamamının, e, Türkiye toplumunun sahip çıkması e, gerekiyor ve bunun için e, mücadele etmesi gerekiyor. E, çünkü e, özgür bir e, medya varsa, özgür bir e, ortam varsa gazeteciler açısından e, seçilmiş milletvekili de, belediye başkanı da, avukatı da, sendikacısı da, öğrencisi de daha özgür olacak. E, o yüzden basın özgürlüğü sadece gazetecilerin sorunu değil, e, bütün Türkiye'nin sorunu, bütün Türkiye halklarının sorunu. E, o yüzden de bu kavganın birlikte yapılması gereken bir kavga olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı. Ağzınıza sağlık. Ee, Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş. Ee, çok dediğiniz gibi dolu dolu bir rapor ama hiçbirimizin hoşuna gitmeyen, hiçbirimizi mutlu etmeyen, e, ileriye dönük de e, bir takım umutsuzluklara e, sevk eden e, bir rapor e, yayınlandı yine bu yıl. E, umarız dediğiniz gibi e, birlikte mücadeleyle e, bu kötü gidişata dur diyebiliriz. Sağ olun yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Türkiye Gazeteciler Sendikası, teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Türkiye Gazeteciler Sendikası Genel Başkanı Gökhan Durmuş konuğumuzdu. Bugün Dünya Basın Özgürlüğü Günü. Türkiye'nin basın özgürlüğü raporunu aslında birazcık da anlattı. Gazetecilerin durumunu, medya sektörünün durumunu anlattı. Çok önemli veriler de paylaştı. Türkiye Gazeteciler Sendikası'nın internet sitesinde bu raporun tamamına ulaşabiliyorsunuz. Bu arada onun bilgisini de vereyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.